Kanka çeksene onu. Çek onu. Bir şey diyeceğim, kapatsana onu.
Kapat bir. Yok kapat bir. Kapat.
Tamam, kapatıyorum kanka.
Yok elini alma.
Geçmiş olsun Akif kardeşim. Dünkü olaydan bahseder misin? Neler oldu?
Dün akşam A V M'de Reynmen lakaplı Yusuf'un geldiğini öğrendim. Kameraman arkadaşımı aldım. A V M'nin önüne gittim. A V M'de e, çekim yapılamayacağı için kamerayla telefonla çıkışını bekledim. Tam çıktı Reynmen. Yanında kız arkadaşı vardı. Kız arkadaşı kaçtı. Ben e, mikrofon elimde, telefon ile kameraman arkadaşım telefon ile çekiyordu.
Kanka çeksene onu.
Ne için?
Yani çek onu. Bir şey diyeceğim, kapatsana onu.
Yok kapat bir, kapat.
Tamam, kapatıyorum.
Sordum işte nasılsınız, neler yapıyorsunuz diye. İndirin kardeşim dedi onunla telefonları. Ben dedim ki kötü bir şey yok, hiçbir röportajın yok dedim. Bir ilki gerçekleştirelim. Reynmen iyi akşamlar.
Kanka onu çeksene.
Burada kamera alınmadığı için telefonla. Biraz konuşalım seninle. Şu ana kadar hani hiç kamera görüntün yok. Ya röportaj vermişliğin yok.
Kanka çeksene onu.
O ısrarla tekrarladı, indirmemizi söyledi. Benim telefonları indirin dediğim esnada da arkadaşlarımın telefonunu aldı elinden. Görüntüleri sileceğim diye. Ondan sonra o esnada tehditler savurdu işte, küfürler etti bize. Ama hiçbirimizden bir tepki olmadı.
Kanka çeksene onu. Çek onu.
Ama biz magazinciyiz, işimizi yapıyoruz, gazeteciyiz.
Yok kap kapatsana bir. Yok yok kapat bir.
Kanka bir şey diyeceğim, kapatsana onu.
Telefonu peki elinizden zorla mı aldı yoksa hani siz mi verdiniz?
Yok zorla aldı. Zaten hani orada bir kamera görüntüsü var. Telefon çekim yaparken birden elini atarak telefonları gasp etti.
Kanka çeksene onu. Çek onu. Bir şey diyeceğim, kapatsana onu.
Kapat bir. Sonrasında e, konuşarak işte siz e, ne yaptığınızı zannediyorsunuz, beni çekemezsiniz, işte ben size göstereceğim gibi konuşa konuşa görüntüleri sildi telefonlardan. Ondan sonra arkadaşlarımın telefonlarını geri verdi. Sizinle uğraşacağım dedi. Siz işte kim oluyorsunuz gibi sürekli böyle aşağılayıcı cümleler kullandı.
Devamlı tehdit etti.
Evet. Sonrasında döndü bana, başka bir arkadaşımla tartışma yaşarken bir anda döndü bana tokat attı. Tokatı attığı esnada ben hiçbir reaksiyon göstermeden arkamı dönüp olay yerinden uzaklaştım.
Ama biz magazinciyiz, işimizi yapıyoruz, gazeteciyiz.
Yok kap kapatsana bir. Yok yok kapat bir.
Kanka bir şey diyeceğim, kapatsana onu.
Yok kapat bir. Kapat.
Gözü gitmiş ya çocuğun. Geçmiş olsun kardeşim.
Sonra iki üç dakika sonra geri geldi. Hakkını helal et dedi. Yanlış yaptım ama dedi. Seninle işim daha bitmedi dedi. Yine hala tehditler savurmaya başladı. Ben direkt olayı polise, direkt polisi aradım. Polise söyledim.
Polis geldi ekipleri, İstinye'ye götürüldük, İstinye Karakolu'na. İfademizi verdik. Şikayetçi oldum.
Gözü gitmiş ya çocuğun. Geçmiş olsun.
Niye böyle oluyor?
Hakaret ve küfür. Doğru mu?
Peki sinirlendiren neydi peki yani orada kamera kapandıktan sonraki olayı biraz bahsedersen yani neler oldu? Durduk yere birden yumruk mu attı?
Ya kamera kapan kamera kapandıktan sonra sürekli hani siz kim oluyorsunuz? Benim kim olduğumu biliyor musunuz? Onları sileceksiniz işte. Bir araya da küfürler sıkıştırıyor.
Kapatsana onu.
Yok kapat bir, kapat Yok.
Tamam, kapat onu kanka.
Hani hiç kimse ama tepki vermiyor ona. Bak bir sakin ol. Ben ısrarla hep sakince benimle konuşacak mısın diyorum. Yok işte sizi evinizden aldıracağım da onu yapacağım da bunu yapacağım da gibi cümleler sürekli böyle hani aşağılayıcı ve tehdit cümleleri kullandı. Bir anda orada güvenliklerle hani orada konuşurken benim başka bir arkadaşımız, başka bir televizyon muhabiri arkadaşımızla konuşurken bir anda döndü. Hepsi senin başının altından çıktı dedi. Salladı işte şuraya bir tokat attı. Görüyorsunuz zaten. Onun sonrasında ben döndüm arkamıza. Dediğim gibi hani ben hiçbir reaksiyon göstermedim. Hani hiç beklemediğimiz bir şey. Muhtemelen hani e, yaşadığı o popülaritelik kaldıramadı bence. Yani ondan dolayı düşünüyorum.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to.